Şimdi şunu bir yok sayalım. Tamam. Tebrikler. Hareketlere bak, korkudan oyun oynayamıyor. Justin Bieber resim koymuş kodumun topu. Abi hareketleri kes ya, tam bir gerizekalı ya. Biz alalım alalım bunlar satsın, bu nasıl bir oyun ya? Allah sizi ne yapmasın, nasıl biliyorsa nasıl bilmiyorsa öyle yapsın. Nasıl bir şeymiş ya. Allah belanı verecek ya. Bu nasıl bir aptal ya. Bu nasıl global ya. Ya baksana, şey hilesi kullanmış, madalya hilesi bile. Kodum pasifi. Ya adam AFK bir de üstüne ya. Abi benden ne bir şey mi istiyorsunuz benden? Al canımı da al ya. 2 gündür böyle mallar geliyor ya. Ulan adam resmen bok, bakar mısın? Şuna baksana, bok gibi yürüyor, bak bak. Görüyor musun? Bildiğin yuvarlak olsa yani bildiğin sıçılmış bok yani ya. Bak bir de beni kickleme oynaması yapıyor adam ya. Şaka gibi ya. Espri gibiler ya. Lan çekil önümden beyin. Ben bir şey demiyorum. Ben gidiyorum ya. Oyna bir kickleyin beni ya. Ha, bombayı da düşürdüler. Ha, adam alt tünelden geldi. Bizim adam alt tünelin girişinde duruyor. <clears throat>